Bu videoda arkadaşlar tek etkili aktüatör, tek etkili pnömatik aktüatör nedir? Ona şöyle bir kabaca, kısaca bakalım istiyorum. Tek etkili pnömatik aktüatör İngilizce olarak dokümanlarda karşınıza Single Acting Actuator e, olarak e, çıkacaktır. Aktüatör şu demek, aktüatör çalıştıran kısım. Aktüatöre e, vana gövdemiz bağlı. Aktüatör e, hareket, mili hareket ettirdikçe e, vanamız da açıyor veya kapıyor. E, yay dönüşlüdür tek etkili aktüatörlerimiz. Bu şekilde de karşınıza çıkacaktır. Yay dönüşlü yani İngilizce Spring Return e, olarak karşınıza çıkar. E, tek etkili aktüatörlerimizi üç yollu, iki konumlu yön kontrol valfleriyle e, kontrol ediyoruz. E, şöyle yön kontrol valfimizin şu e, sembolünün şu olduğunu kabul edelim. Enerjiyi verdiğimiz zaman hava girişimiz, e, havayla çalıştığını söylemiştik. Pnömatik dediğimiz havayla çalışan demektir. P hava girişi A noktasına iletiliyor enerjiyi verdiğimiz noktada ve e, yay etkisini e, yay etkisine karşı bir etki oluşturuyor. Dolayısıyla milimiz dönüyor ve vanamız açılıyor. E, peki enerjiyi kestiğimiz zaman ne oluyor? Enerjiyi kestiğimiz zaman yay etkisiyle mil diğer tarafa doğru dönüyor ve e, içeride hapsolan hava e, R noktasından e, dışarıya boşalıyor. E, şunu da anlatmak isterim. E, genelde e, vana kapalı, e, normalde kapalı olarak kullanılır. Normalde kapalı demek şu demek, hani bir e, önlem alma amaçlı. Hava veya enerji gittiğinde e, vana kapatsın. Normalde kapalı e, diyoruz buna. Hava, e, vana kapatsın şeklinde ayarlanır. Ama bunu e, tersi yöntemle de, tersi şekilde de e, vana gövdesinden ayarlamak mümkündür. Şimdi e, burada bir tane e, tek etkili e, pnömatik aktüatörümüz var. E, şunu gösterebilir miyiz? Bu da üç yollu, iki konumlu e, solenoid valfimiz, bobini, yani elektrik enerjisiyle e, enerjilendiriyoruz. E, normalde bakınız P'den A'ya geçiş yok. Yani şuradan gelen hava e, A'ya doğru gitmiyor. Yani yay etkisiyle bu kendini kapatmış ve şu noktadan, R noktasından e, hava boşalmış. Şimdi ben buna enerji verdiğimde nasıl olacak? E, hava e, A noktasından e, içine dolacak, yay etkisini yenecek ve milimiz dönecek. Bakalım, bakalım enerjiyi veriyorum şimdi.
Evet, enerjiyi verdim ve dediğim gibi genelde vananız açılıyor bu konumda. Enerjiyi kestiğim anda da ne olacak? Biraz daha yaklaşalım. Enerjiyi kestiğim anda ne olacak? Şu ilk konumdaki e, A noktasından, yani şu içeriye dolan hava R noktasından boşalacak. Ve e, bir ses, e, ciddi bir ses duyacağız. O da egzoz sesi olacak. Evet. Tamam. Bu video